Evet arkadaşlar. Merhaba. Şimdi önce ne konuşmuştuk ona bir bakalım. 14 saat. Koy buradan konsolidasyona. Sabah uyandığında kaç parada görebilirsin? 25 lirada görebilirsin arkadaş doları sabah uyandığında. Sen niye açıklıyorsun müdahale etmeyeceğini? Şu an müdahale gerekiyor. Şimdi müdahale etsen. Evet, müdahale gerekiyor demiştik arkadaşlar. Ama müdahale edemez demiştik. Orada yanıldık. Müdahale ettiler. Tamam mı? Bu arada müdahale ettikleri için bizim CDS primleri de geri 500'ün üzerine çıkmıştı. Evet, bir gün diyelim. Bir hafta diyelim. Yani geri 480'lere kadar tırmandık yani. CDS'te 460'lara kadar gerilemişti yani. 6-9 diyor. 9-6 6-9 6-11. Evet. Yani 24-6 23-6 müdahale ettiği anlaşılınca da CDS primleri geri 500'ün üzerine kadar çıktı arkadaşlar. Burada çok göstermiyor. 5 yıllık var da. Yaklaşık Madagaskar Merkez Bankası'nın yaklaşık 3 günlük süreçte 5.2 milyar dolara yakın para yaktığı söyleniyor. Tabi bunlar dedikodu gazetesi arkadaşlar. Gerçek rakamları ancak önümüzdeki ay görebiliriz. Onların bir bülteni var. Bültene üye değilseniz. Yani burada müdahale edildi. Dün gece vardı bu müdahale. Dün gece Uzak Doğu piyasalarında yaklaşık Madagaskar Merkez Bankası gene bizim Türkiye değil arkadaşlar, yanlış anlamayın. 1 milyar dolara yakın bir satış yaptı. Longçuları patlatır mıyım düşüncesiyle FX Market'te biraz da patlattı arkadaşlar, onu da söyleyeyim yani. Ama %1.47 aşağı gelmedi. Ve gelmiyor. Şu ortalamaları kapatalım arkadaşlar. Gerek yok bunlara. Şunları da kapatalım. Bunlar RSI arkadaşlar. Bir şey değil yani. Hepsi RSI'nin farklı versiyonları. Ve müdahaleye rağmen bugün baktığınız zaman 23.40'lardayız. Ve hala tutunmaya devam ediyor. Vadelilerde düşüşler var arkadaşlar. Ama vadelilere baktığınız zaman da yani ileri vadeli kontratlara Şeye kadar yani %3'lük düşüşlere kadar normal akışı içerisinde büyük ihtimalle buralardan sekip buradan sekip şöyle gelecektir akşamüstü. Aynı şekilde burası da böyle arkadaşlar. Şuradan sekip şöyle şu tepesinin üstüne gelecektir. Peki vadeliler eksideyken spot nasıl artıda olabiliyor? Bu şunu ifade ediyor arkadaşlar. Yakın zamanda bir müdahale olacak. Hafta sonundan şüphelenmek lazım. Bugün cuma günü arkadaşlar. Biraz risk boşaltmak isteyenler risk boşaltabilir. Akşam kapanışta eğer yükselirse saat 6'ya kadar zaman var. İşte 6 saatlik bir süreç. Burada 3 tane 4 tane yüksek momentumlu mum görürsek biraz bu kontratlarda risk boşaltılabilir. Alsat yapılabilir yani. Evet, gelelim borsaya. Doları tutamazlarsa borsa gider demiştik arkadaşlar. Fakat doları tutmayı başardılar. Müdahale etmeyeceğiz. Ya şimdi şöyle, müdahale etmeyeceğiz denildi. Fakat müdahale yapıldı. Bunu bizim tabii tespit etme şansımız yok arkadaşlar. Yani adam koskoca bakan işte ben buna müdahale etmeyeceğim deyip ertesi gün bir şekilde kamu bankaları müdahale ediyorsa hani ona yapacak bir şeyimiz yok. Peki düzeltme gelir mi? Düzeltme gelir arkadaşlar artık. Eğer dolar tutulmayı başarılırsa yani hafta sonunda faiz toplantısını sürpriz yaparlarsa, yani normalde 22 Haziran'da fakat öne çektik. Hadi pazar günü toplandık, faizi işte arttırıyoruz %40'a derlerse o zaman hem borsada hem dolarda geri çekilme gerçekleşir. Buranın zirve olduğunu kabul edersek, tamam mı? İlk alım bölgesi, yani agresifseniz eğer ilk alım bölgesi bu 30 endeksiymiş arkadaşlar. Şunu açalım. İlk alım bölgesi eski premiumumuz olur. Yani 5200'ler olur. Agresifseniz. Fakat faiz artışı geldiği zaman borsaya bu negatif yansıyacaktır arkadaşlar. Dolar da yerinde sayması durumunda, tekrar ediyorum. O zaman 4800'lere kadar gerileyebiliriz. Yani aslında bizim şuradaki alanımız son gelişmelerden sonra buraya kaymış oldu. Şuradaki premiumumuz da buraya kaymış oldu yani. Nihai premiumdu burası. Böyle bir hikaye gerçekleşti. Yani 4950-4860 araları ilk alım içinde şöyle işaretleyelim.
Buralar düşünülebilir. Tabii tekrar ediyorum, doların yerinde sayması durumunda arkadaşlar. Dolar cinsinden bakarsanız ne demiştik? Şuraya gelir demiştik. Dolar cinsinden.
Bilmem ne.
Picture yourself as a stakeholder in a vibrant local business or game-changing startup. Ask.
Yani şurada kalabilmen için.
Evet, gene geldi oraya.
Bunlar neden arkadaşlar? Hep ya kendi
Yani burayı işaretlemiştik arkadaşlar. Demiştik ki yani buraya gelir. Çünkü hani doların yükselmesi durumunda borsanın da yükselmesi gerekiyor demiştik. Fakat dolar da yükselmedi, borsa da yükselmedi. Ama fiyat buraya kadar geldi. O günkü düşüşün ardından. Şimdi burada ne olacak? Burada işler kesat arkadaşlar. Bir de faiz arttırımı da gelecek. Doların 25 liranın üstüne çıkmasından bahsediyorlar. Önemli olan bunu yavaş yavaş yapması. Şu an 50 günlük ve 20 günlük ortalamaların altına düştük. Bu da çok negatif bir şey arkadaşlar. Burada tutunup tutunamayacağına bakacağız. Burada tutunamazsa bunun aşağısı fena. 200 dolarlara kadar yolu var. Ama o arada tabii dolar 30 lira olursa 6000 puan olur arkadaşlar, yani 100 endeks. Öyle düşünün. Ama söylediğimiz yer tuttu yani dolar cinsinden bakarsanız. Bizim için önemli olan artık dolar grafiği. Çünkü Türk lirası üzerinden yorum yapmanın alemi yok. Yani bu buradan 6000 puana gider. Dolar 30 lira olur. Ondan sonra ama sizin elinizdeki mal 200 dolar olur. Bir şey yok, anlamı yok yani. Nihai değere bakmak lazım. Bazı arkadaşlar USDTR'ye girilir mi demişler. Arkadaşlar USDTR para kazanacağınız bir şey değil. Ziraat Gold para kazanacağınız bir şey değil. Bakın bunu tekrar açıklayayım. Şimdi mesela kar satışı yapacaksınız. Geldi buraya. Burada bir kar satışı yapılır, tamam mı? Yani eski zirvesine gelmiş. Değil mi? Burada artık ihtimaller değişiyor. Burada yaptığınız kar satışını getirip USDTR'ye koyarsınız. Böylece paranız TL benchmarklı bir şeyde durmaz. Yani riski bölmüş olursunuz. Ama siz buradan işte para kazanma, ben buradan işte atıyorum %10 para kazanırım diye düşünmeyin. Parayı nerede kazanırsınız? Eğer tahmininiz doğruysa ve buradan buraya geri gelirse şuradan alırken bu yerinde sayar. Yani şu düşüşü yaşamamış olursunuz yaptığınız kar satışıyla. Buradan daha fazla mal alabilirsiniz. Aynı şekilde şimdi mesela kar satışı yapılmalı, yapıldı. Buradan geldi geri balans bölgesine indi diyelim. Balans bölgesinde takılıyor. O zaman USDTR'den para kazanmazsınız. Fakat bu arada dolar giderse şey yapmamış olursunuz. Perişan olmamış olursunuz. Öyle söyleyeyim yani.
Yani bu para kazanma şeyi değil arkadaşlar. Bu B tipi Amerikan tahviline dayalı bir fon. Yani bu dolarla beraber paralel gider. Yani yarın öbür gün şu anda 22.60 yani 2260 lira. Tamam mı? Dolar baktığınız zaman 1 lira altı falan olması lazım. Dolar da 23.40 yani. Hani bu şu anda mesela biraz çok az primsiz hareket ediyor. Aşağı yukarı bir altını görmeniz lazım. Yani dolar 30 olursa bunun 29 olması lazım. Öyle söyleyeyim. Tarihsel olarak böyledir yani. Bir birim altıdır yani. USDT. Z-Gold başka bir hikaye arkadaşlar. Z-Gold'da da altın fiyatına dayalı bir şey var. Bu çok istikrarlı hareket eder. Bakın yani hani hiç öyle çok sağlam düşüşler çıkışlar olmaz. Bunun hareket bandı çok daha istikrarlıdır yani. Bunu söylediğimiz yerden bu arada alan vatandaşlar, hani Z-Gold'a girelim dediğimiz yerden alan vatandaşlar %31 kar ettiler arkadaşlar. Şimdi bu da ayrı bir mesele. Şimdi diyorlar ki borsa çıktı işte sen şöyle böyle, arkadaş bak sen borsada ne yaşadın? Geldi buradan %27 aldın değil mi? Son şeyde. Bu arada da süründü bilmem ne oldu, oldu bu oldu. Ama bizim orada sattıktan sonra girdiğimiz yani girelim girilebilir hayal dünyasında dediğimiz yerde %31 kazandı. Yani şimdi burada kim para kazandı? Hangisi daha fazla para kazandı? O önemli. Kaldı ki bu daha primlemedi arkadaşlar. Daha primler de yani. Doları primlemedi henüz. Bunlar değer saklama araçlarıdır borsada. Yani para kazanma araçları değildir. Paranızın değerini saklarsınız. Öyle söyleyeyim. O arada da borsa düşerse düştüğü yerden alırken paranızı enflasyona ezdirmemiş olursunuz. Evet, biraz da sizden gelenleri konuşalım. Sizden gelenler kısmını uzun süredir yapmıyorduk. Bakalım yorumlar. Endeks, evet ya yan tahtalar 3. koşularda çok gitmez arkadaşlar Bülent Bey. Bununla ilgili şeyimiz var. Bir tane videomuz var. İzleyebilirsiniz. 3. koşularda şu anda 3. koşuya gireceğiz. Yani bir yükseliş, bir düşüş, bir yükseliş, bir düşüş. Son yükseliş, son yükseliş 5. hareket olur Elliott dalgasında. Aynı zamanda 3. koşu olur. 3. koşularda daha çok endeks senetleri gider. Bunun sebeplerini ilgili videomuzda anlatmıştık.
Oradan seyredebilirsiniz. Eğer bulamayacak olursanız tekrar yazın o videoyu. Ben size altına söyleyeyim yani. Ya bu yan tahtalara şu üçüncü koşuda girmemek lazım ya da çok iyi. Mesela Yunsa, Panelsan, Teknosa, hani o tip şeylere girilebilir. Çok iyi Ulusoy Un falan yani o tip tahtalara girilebilir. Ona da istiyorsanız ya bunlar hayal dünyası. Evet, aynı gemideyiz ama işte yapılan işleri anlamıyoruz. Opsiyonunu duymuş olsaydım. Bunu 3-4 aydır söylüyoruz arkadaşlar. Portföyleri dolara karşı şey yapmanın, hedgelemenin yolunu da yaklaşık 6 ay önce falan yayınladık. Onun da videosunu seyredebilirsiniz. Yabancı, bıyıklı yabancı girer arkadaşlar bu fiyatlardan. Gerçek yabancının girmesi için öncelikle faizi ve öngörülebilir mali politikaları yerleştirmeniz lazım. Birkaç tane de yapısal reform yapmanız lazım. Yani buna kim girer şu anki koşullarda? Parasını yurt dışına kaçırmış Türkler girer arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim yani. Mesela Amerikalı güvenilir bir fon gelip burada bu fiyatlardan girmez. Operasyonu çektiler ama Merkez Bankası çekti operasyonu. Evet. Siz de Allah'a emanet olun. Telegram'da mal çakan üstad lazım. Pek bir şey soran olmamış yakın zamanda. Yani evet, bu da bir yöntem. Her şeyden almak, her şeyden bir miktar almak. Yani varlık varlıktır arkadaşlar. Nüfus yükseldiği sürece bu varlıkların fiyatının da yükselmesi kaçınılmazdır. Sadece aldığınız fiyat, aldığınız şey grubunun, varlık grubunun fiyatının balon olmadığına dikkat edin. Yani mesela şu anda gayrimenkul alabilirsiniz. Fiyatı yükselir ama satamayabilirsiniz. Likit olmaz. Öyle gibi. Evet, memur sayısı 5 milyon. Arkadaşlar memur konusunda lütfen Almanya'yı örnek almayın. Dünyadaki en kötü memuriyet sistemine sahip ülke Almanya. Hatta Türkiye'den bile daha kötü olduklarını söyleyebilirim memurluk konusunda, evrak işleri konusunda. Adamlar her şeyin, yani topladığınız çöpün bile şeyini tutuyor, kaydını tutuyor. Öyle bir şeyleri var, sistemleri var. Yani bana bugün 2 milyon iyi memur verin, ben Türkiye'yi çeviririm. Silahlı kuvvetler hariç.
Memur sayımız fazla arkadaşlar. Gereksiz fazla. Ha bir de şu var. Sen Almanya kadar zengin değilsin. Onu da söyleyeyim yani. Almanya kadar zengin olsan çalıştır. 10 milyon da çalıştır yani. Koymaz. Evet, genelde teşekkür. Ben de teşekkür ediyorum arkadaşlar hepinize. Totalde 5200'ü, evet. 5200'ü geçtik. Ereğli. Bakalım Ereğli'ye. Evet, bununla ilgili bir videomuz vardı arkadaşlar. Orada aşağı yukarı bahsetmiştik şeyleri. Vaziyetleri. O zaman buralardaydık. 1 dolar 90 sent. Ereğli için gerçekten ucuz olan fiyat 1 dolardır arkadaşlar. Yani 1 dolarda Ereğli'yi görürseniz yani ev arabayı satıp alabilirsiniz. 1,5 dolarlarda çok pahalı değil. Fakat bu düşüş trendi henüz dip oluşumu yapmamış dolar cinsinden. Kan kaybı durur mu burada? Durabilir. Bakalım bir gün diyelim şuna. Yani artık bu kan kaybı durabilir. Aşağıda gidebilir. 1 dolar bantlarında görürseniz kaçırmayın diyebilirim Ereğli. Ama sanki burayı aşağı kıracak gibi gözüküyor. Yani şu an dolar cinsinden grafiğin söylediği bu kadar da iskonto yiyebilir. Evet. 1 dolar 99 sent falan gözüküyor arkadaşlar. Zaten dibi de o kadar. Yani borsa 7000'e giderse Ereğli görür TL cinsinden de arkadaşlar dolar cinsinden bakın lütfen. Yani hani bizim için önemli olan dolar fiyatı. Çünkü TL cinsinden para kazanıyor olmanız, yani sizin 100 liranızı 105 lira yapmanız 105 lirayla aynı şeyleri alabileceğiniz anlamına gelmiyor. Ona dikkat edelim lütfen. Yani şu an dolar grafiği iyi şeyler söylemiyor Ereğli'nin. Gap çok var arkadaşlar. Dönmedi gaplara. Gap. Evet, fazla bir şey sorulmamış.
100 bin mal alacaksam bunu söyledik arkadaşlar. En max 250 birimi borsada olmalı. 750 birimi daha güvenli yatırım araçlarında olmalı. İlave alımlar için %10 tutulur genelde. Dolara karşı sigortalama muhakkak yapmalısınız arkadaşlar. Onunla ilgili videomuzu da izleyebilirsiniz. Portföyünüzü dolara karşı nasıl sigortalarsınız? Evet, son 20 saniyemiz, bakalım. Kardemir'de de Ereğli'den çok farklı değil olmaması lazım. Yani öyle söyleyelim. Ona da dolar cinsinden bakarsanız arkadaşlar çok farklı bir şey görmezsiniz. Şu an 95 centten gidiyor. Bunda da 40 centlere kadar yolu olabilir yani. Ucuz diyeceğiniz fiyatlar 58 centler. Evet. Herkese teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.